Her şey o gün başladı. İlham alamıyordum, video atamıyordum ve çok üşeniyordum. Ve yorum gelmediği için video atmıyordum. Yorum gelmediği için video atmıyorum. Aynen, kesinlikle bu. Ve ondan sonra artık oyunu da bulamıyordum. Ve mobil oyunlar gün geçtikçe boka sarıyordu. Ne yapacağımı bilemiyordum. Derken neye ihtiyacım olduğunu anladım ve hemen markete gidip bir adet Nescafe aldım. Ya da latte denebilir. Aynen. Latte. Ondan sonra şöyle oldu. Bu sefer olacak. Of, tamam yeter. Yapacağım bu sefer. Sayılır. Tamam, oldu oldu. Bu sefer iyi. Bu sorunu bir yaşayan ben miyim? Nasıl açtım lan ben bunu? Mahmut. Ve son aşamaya geldik. Dur, olmadı. Tamam, çok cool oldu şimdi. Bitti sayılır. Ve bitti. Şimdi çayımızı yudumluyoruz. Ne çayı lan? Ne kadar gerçekçi ya. <laughs> Evet, gördünüz yani, böyle bu videoyu da araya koyayım dedim. Her neyse, bugün tekrar bir videonun yine karşısındayız ve yorum yazmayı unutmuyorsun. Yorum yazarsan daha çok video gelecek. Ve bu videoda otuz bir like istiyorum. Tamam, otuz bir like gelirse yeni video gelecek. Ee, ama çok uğraştırıyor. Lütfen bir zahmet gelsin yani. Ve o zaman videoya geçelim. Ha, bir de demişsiniz like'lar önemli değil.
Benim için önemli lan. Benim için önemli.
Golden, yeah, we're golden, baby girl, we're golden. They're about to see us shine, 'cause we're golden. They can't ever break us down.
Bu arada video atmayınca gerçekten böyle mi oluyorsunuz?
England. Come on, England.
Hmm, sanmıştım zaten. Ee, M S A izley- izleyicileri böyle oluyor demiş bir tanesi. Her neyse. O zaman videoya geçelim.
Golden, yeah, we're golden, baby girl, we're golden. They're about to see us shine, 'cause we're golden. They can't ever break us down.
Her neyse, çok fazla boş yaptıktan sonra ilk oyunumuza geliyoruz ve ilk oyunumuz Ninja Raiden Revenge. Revenge, Revenge, Revenge ne alaka? Neyse. Oyunun yine nasıl okunduğunu bilmiyorum. Beni biliyorsunuz zaten. Ee, oyunda şöyle bir oyun zaten görüyorsunuz ekranda, koşuyorsunuz sonra böyle bir ninja oyunu aslında oyun. Ve Shadow Fight çakması denebilir. Oyunda seviye atlıyorsunuz, coin kazanıyorsunuz ve yeni silahlar alıyorsunuz. Oyunda belli mekanikler var ve oyunda böyle değişik yaratıkları kesiyorsunuz, öldürüyorsunuz, içinden geçiyorsunuz, bölümler var. Ve oyun çok güzel, indirin bence. Yani sizin için çok güzel olur yani. Bu arada bunları da yorumdan buldum, çok iyi ya. Evet, sıradaki oyunumuz yine Ninja oyunu. <laughs> Biliyorsunuz zaten. Ninja Dash olarak bir oyun. Ninja Dash. Oyun bu sefer diğerine göre birazcık daha çizgi film grafiklerine benziyor. Yani çizgi filme benziyor. Oyunda bir tane şerefsiz olacak ve size sürekli bir şey atacak. Sizin e, önünüzden gidecek. E, siz de onu ona fırlatıp onu bayıltıp öldürmeye çalışıyorsunuz ve bu şekilde farklı insanlar, farklı skinler falan alıyorsunuz. Oyun aslında güzel de yani beğenin yani, yani beğenebilirsiniz oyunu. Ben tam şey yapamadım, oyunu çözemedim ama şu önümüzdeki şerefsize çok gıcık oldum. Onun için sıradaki oyuna geçelim.
Ve sıradaki oyunumuz çok güzel. Ben bunu televizyonda daha çok oynadım ve işsiz olarak burada yedi yüz level falan gelmiştim bayağı. Televizyonda çok oynadım. Yani işsizim abi, ben boş insanım. Ee, bir gamer'a göre çok kötü bir oyun ama ama çok güzel. Oyunda çeşitli engeller olacak. Hepinizin bildiği gibi Orbia oyunu çok sevilerek yani rahatlatıyorsunuz. Yani engeller dediğim böyle karakterleriniz olacak. Karakterlerin özelliği olacak. Kimisi daha hızlı olacak. Kimisinin kalkanı olacak. Kimisi, e, kimisi daha farklı olacak falan. E, ve amacınız o küçük siyah şerefsizlerin arasından sıyrılıp o beyaz yere gelmek ve eğer orada da bir şey varsa e, ortasında bir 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 jeton gibi şey var işte, yani özellik ondan varsa e, özelliğiniz oluyor. Ne kadar açıklayıcı oldu ya. <laughs> Evet, sıradaki oyun bir parkur oyunu. Aynen, tahmin ettiğiniz parkurcuları buradan bekliyorum. Stickman sevenleri de bekliyorum. Parkur oyunları gerçekten çok güzeldir. Yani parkur oyunlarını ben severim. Atlıyorsunuz, eğiliyorsunuz, kaçıyorsunuz, hopluyorsunuz, her şey yapıyorsunuz yani. Bir de yarışıyorsunuz o anda arkadaşlarınızla. Yani bu gerçekten rahatlatıcı bir oyun. Bunu da oynamak isterseniz oynayabilirsiniz yani. E, linki yine koymadım sanırım. Ve sıradaki oyunumuz Turbo Stars. Aynen, bu oyun bir kayak oyunu tarzı bir şey ve oyun çok güzel. Uçuyorsunuz, kaçıyorsunuz, dönüyorsunuz, atlıyorsunuz falan. En sevdiğim şeylerden birisi. Böyle yüksek falan adrenalin gibi oluyor ama değil, ama yine güzel yani. İndirin bence. Yani oyunda çeşitli skinler, çeşitli karakterler, çeşitli kaykaylarınız olacak ve bunları da parayla alacaksınız. Zaten biliyorsunuz. Oyundaki para her oyunda olan şeyler. Ee, oyun çok güzel bir amacı var. Engellerden atlıyorsunuz ve yarış yapıyorsunuz. Online bir oyun. Bence indirin. Free yani, indir. Evet, bu oyun motor oyununu sevenlere gelsin. Oyunun asıl amacını tam çözemedim. Ya biliyorsunuz bütün oyunlardaki gibi yarışmak, sağdan gitmek, soldan gitmek, yarışmak yani motor oyunu ama e, güzel bir motor oyunu biraz bir bilim kurguya kaçıyor. Oyun gerçekten güzel, e, biraz geleceği andırıyor oyun ve oyunda engeller, yani bu da aslında bir parkur oyunu sayılır. Artık oyunların fark ettiyseniz ismini okumuyorum çünkü altta gözüküyor yani, ne kadar zeki bir insanım ben. Her neyse, benden istedikleriniz başka şey varsa yorumlara yazın, başka oyunlar çekmemi istediğiniz. Bu arada bakıyorum, aynen oyun çok güzel. Ee, bu arada oyunda böyle yavaşlama var, hızlanma var. Ee, aynen öyle. Evet, sıradaki oyunumuz da bir motor oyunu ve bu oyun diğerlerinden daha güzel. Oyunda şöyle zaten ekranda gameplay'ini görüyorsunuz. Oyun aslında belki hepinizin bildiği gibidir ya. Bayağı çoğunuz biliyor. Oyunda böyle başka e, online bir oynanabiliyor. Oyunda yani asıl amacınız e, neyse defter düştü. E, oyun şöyle yani oyunda böyle çeşitli böyle yollar var. Çok değişik yollar. Bu yol denemez, denmez aslında buna ama oyunda motorsunuz, motorunuzu değiştirebiliyorsunuz. Online oynayabiliyorsunuz. Tek başınıza oynayabiliyorsunuz. Oyunun kendi bölümleri de var. Oyun gerçekten güzel ve rahatlatıcı. Uçuyorsunuz, kaçıyorsunuz. İlk de oyun size zor gelebilir çünkü bana da zor geldi. <laughs> Ee, ondan sonra oyun öyle yani, gördüğünüz gibi güzel. Evet, dur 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 dur. Şimdi burada dur. Ee, dur dedim. Dur. Lan kes müziği. Heh, şöyle. Ee, bir şimdi Spotify çekilişimiz olacak. Yani Spotify Premium hesap çekilişi. Bunu da ee, katılmak için açıklama yani of nasıl yapacağım bir dakika. Instagram'dan beni takip etmeniz şart. Yorumlara hashtag katılıyorum. Ve son olarak bir de şu şart. E, neydi adı? Ah, abone olmanız ve like atmanız şart aynen. Bu işte. Ve sıradaki oyunumuz bir Türk oyunu Rise Up. Tam bilmiyorum zaten, İngilizcemi biliyorsunuz. Ee, İngilizce konuşmamak için bunu yapacağım. Bu arada ekrandaki F P S otuz F P S gibi falan olacak biraz ama yani yirmi F P S de olabilir, bilmiyorum. Ekrandaki gameplay'in normalde oyun böyle değil. Oha, ne oluyor, ne oluyor? Ne oluyor lan? Yıldırım çarpıyor, çap, ça, ça, çarpıyor. Ee, oyunda kendi balonunuzu ko- koruyorsunuz. E, balonunuzu şekillendiriyorsunuz. Leveller geçtikçe, levelleri geçtikten sonra challenge'lar falan var. Böylece böyle bir oyun, yani siyahlardan e, bir şey olmuyor aslında ama beyazlardan kaçmanız lazım. Bu yani oyun. Evet, sıradaki oyun Color Bomb üçte. Yani oyunda gördüğünüz gibi bence güzel bir oyun yani. Ee, siz nasıl buldunuz onu da söylersiniz. Oyunda görüyorsunuz, kendi renginizde olan şeyleri dağıtıyorsunuz, yıkıyorsunuz, parçalıyorsunuz. Diğer renklere çarpmamaya çalışıyorsunuz. Oyunun tek amacı bu ve oyun rahatlatıcı bir oyun. Yani oyunu girince stresinizi gerçekten alıyor yani. Ben video atamadığım zamanlarda bunu yapıyorum. Yani video atamadığımda Nescafe içiyorum zaten, onu da gördünüz yani. Yani aynen gördünüz. Oyun böyle bir oyun yani, bence indirin. Zaten ismini yazınca çıkıyor. Oyun bence güzel. İndir. Evet, oyun neden listenin son sırasında? He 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 he. Anladın mı? Anladın mı? Anladım bence, değil mi? Anladın ha? Değil mi? Evet, e, tamam yine boş yapacağım. E, Gunship Strike e, oyunun adı bu değil. Bir dakika ya. Ya İngilizce soymuş, pardon. Helikopter saldırısı üçte. Aynen. Oyunun zaten Play Store yazınca bu çıkar. Bir aralar oynuyordum. Oyunun grafikleri o kadar güzel değil ama oyunun e, oyun zevkli yani. Tadını veriyor. O tadı veriyor size. O güzel, o güzel şeyi veriyor yani. Anlatamadığım o o şey işte. Siz anladınız yani. E, anladınız diye umut ediyorum. Oyunda ilk de zorlanacaksınız ama sonradan güzel yani. Oyun gerçekten, ben küçükken oynuyordum, küçükken daha ne kadar oldu ya. Yani küçükken dediğim birkaç sene önce, ne, ne küçük Allah'ım tövbe yarabbim. İşte ben bazen böyle olabiliyorum. Onun için like atın. Ee, oyun gerçekten güzel. Ee, oyun e, zevkli yani, farklı helikopterleriniz olacak, farklı silahlarınızı modifiye edeceksiniz, e, farklı şeyleriniz olacak. Oyun gerçekten güzel. Ba- bir ara bağımlısı olmuştum. Aynen. Evet, boş bir videonun daha sonuna geldik ve sıradaki video için like atmanız şart ve sizi Gumball'la baş başa bırakıyorum.
Here comes the moment of truth.